Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition 1.2'yi tanıtacağım sizlere. İlk önce oyuna başladığımızda bonus sandığı istersek açabiliriz. Burada bir bonus sandık, yani yakınızda bir bonus sandık oluyor. Böyle içinde eşyalar falan oluyor. Minecraft, normal Minecraft gibi. Temin için görmüşsünüzdür. Şimdi hala görünüyor. Sonra bana göstermeyeceğim. Şimdi böyle zırh askısı eklenmiş. İsterseniz zırh ekleyebilirsiniz. Bir de en büyük özellik olan papan papan. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seni sevdim. Bunu eğitelim bak. Bir de kurabiye ile evcilleşiyorlar arkadaşlar. Şeydeki gibi. Bilgisayardaki, PC'deki gibi. Tabi bu da beta sürümü arkadaşlar. Yani oyun tamamıyla daha çıkmadı. Kubariye yazmışım. Öf. Yarım saat şimdi bununla uğraşamam. Böyle alalım, böyle yapalım. Bak. Demek ki fazla vermek. Zehirlendi lan. Ulan ben bunlar kurabiyeyle evcilleşebiliyorum. Allah. Aa, bir de flama eklenmiş. Sen ölme. Bu da öyle. Ulan ne besleyeceğiz biz bunları? Ulan benim bildiğim bunlar kurabiyeyle evcilleşiyor. Flam eklenmiş. Böyle güzel flamalar. Tabi bunları şey yapamıyorsunuz. Üstüne yemiyorsunuz bir şeyler. Benim bildiğim kadarıyla ben yapamadım şu an. Belki siz yapabilirsiniz ama ben yapamadım. Böyle bir ordu yaptım ben buraya. Ordu gibi bir şey yaptım. Renkli cam eklenmiş. Tabi ben sadece kırmızıyı koydum buraya. Ha, bir sürü renkli cam var. Bir de şöyle bir şey var. Bakın. Dur, elektra. Evet. İyi bakırdım. Uzun süre basılı tutunca zaten ekleniyor.
İşte. Böyle elektra da ekleyebiliyorsunuz buna. İsterseniz. İsterseniz de böyle yapabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Daha fazla böyle video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.